Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
VPS ve KuPS Kuopio arasındaki mücadele, iki takımın da ligdeki konumları ve güç dengeleri açısından oldukça çekişmeli geçeceğine işaret ediyor. Sin sağlam defansı ve hücumda etkili isimleri, onları rakip karşısında tehlikeli kılıyor, ancak KuPS Kuopio'nun da ligdeki performansı ve özellikle deplasmanda gösterdiği direnç, onların kolay lokma olmadığını gösteriyor. Her iki takımın da gol yollarındaki etkin futbolcuları, maçın gollü geçebileceğinin sinyallerini veriyor. Bu karşılaşmanın, takımların mevcut form durumları ve karşılıklı atak kabiliyetleri dikkate alındığında, gol yönünden zengin bir mücadele sunması bekleniyor. Özellikle KuPS Kuopio'nun ligin en golcü futbolcularından birine sahip olması, onların skor üretme kapasitesini artırıyor. Sin'de kendi sahasında gösterdiği performans ve atağa dönük oyun stili göz önünde bulundurulduğunda, bu maçın her iki takım için de önemli gol fırsatları yaratabileceği öngörülüyor. Tahmin 2.5 üst oran 1.98.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.